Durum var. 2 gün önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İsrail bir terör devletidir ya da terörist bir devlettir diye böyle bir ifadede bulundu. Eğer böyle bir terör devlet ise, İsrail devlet terör devleti ise niye böyle diplomatik ilişkiler kuruluyor kendisiyle? Niye hala ticari ilişkiler var? Turistlik ilişkiler var? Hala askeri aslında işbirliği var ya da birkaç gün ya da 2 hafta önce Saadet Partisi'ne ait bir milletvekili böyle bir açıklamada bulundu. Ne kadar gerçek bilgileri sunduğunu bilmiyorum aslında ama hala İncirlik üstünden ya da Adana tarafından böyle yani işbirliği ya da yardımlar alan İsrail askerler var. Yani gerçekten tabii bu hata bir davranış olduğunu ve sadece Türkiye'nin değil maalesef bütün Arap ya da Arap ülkelerin çoğu bu durumda yaşıyor. Mısır maalesef durumu çok kötü ya da çok zayıf. Arabistan şimdi normalleşme.
Ben İslam Hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Ben savaş başlar başlamaz geldim. Şimdi İsrail tarafında da Filistin tarafında da özellikle Türkiye'ye yönelik çok ciddi böyle karalama kampanyalarının olduğu, kara propagandaların olduğu hem sosyal medya hesapları hem çok ciddi diyebileceğimiz gazetelerde çıkan haberler yer alıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye şirketler, yani özel şirketler bu anlamda istediği ülkeyle, istediği şirketle ticaret yapabilir. Yani bunu Türkiye'de devletin engellemesi söz konusu olamaz. Tıpkı Almanya'da olduğu gibi, Yunanistan'da olduğu gibi, Mısır'da, Suudi Arabistan'da olduğu gibi. Yani herhangi bir şirkete sen niye bu ülkeyle ya da bu şirketle ticaret yapıyorsun şeklinde bir engelleme olmaz. Bu zaten uluslararası hukuka göre de aykırı bir durum. Çünkü bütün şirketlerin vermiş olduğu teminatlar var. Uluslararası hukukta bağlayıcı sözleşmeler var. Dolayısıyla devlet şirketlerin ortaya koymuş olduğu tavırlar ayrı bir şey. Örneğin Türk Hava Yolları şu anda mesela sadece Türk Hava Yolları değil, Türk hava şirketleri İsrail'e uçuş yapmıyorlar. Bu bile oradaki İsrail'de yaşayan hem Filistin'den gelip İsrail havalimanlarını kullanan hem de İsrail'leri çok ciddi sıkıntıya sokuyor ve buna benzer bazı uygulamalar var. Ancak özel şirketler, bunu bir kez daha söyleyeyim, özel şirketler bu konuda Hani bir hukuki süreç olduğu için bu engellenemez. Dünyanın her tarafında böyledir. Yani bir Rus şirketi için de bu geçerlidir, bir Japon şirketi için de bu geçerlidir. O artık şirketlerin kendi inisiyatifine kalmış bir durum. Ama maalesef ben oradayken de şuna çok sıklıkla rastlıyordum. İşte İsrail tarafında Türk markaları, Türk şirketlerine yönelik çok sert eleştiriler vardı. Aynı şey Filistin'de vardı ama özellikle bir kez daha altını çizelim. Türk şirketleri uluslararası hukuk kuralları çerçevesinde hareket eder. Yani bankalardaki teminatlar bağlayıcıdır, ticari ilişkiler bağlayıcıdır. Dolayısıyla devletlerin bu şirketlere onu yapmayacaksınız, bunu yapmayacaksınız deme gibi bir durumu değil. Askeri işbirliği konusunda da Türkiye 2008'den beri özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü başta olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri de dışa bağımlılığı en az seviyeye getirmiş durumda. Dolayısıyla dışa bağımlılık konusunda zaman zaman biz de burada yayınlar yapıyoruz. Sevgili Ali Burak Hocam da, sevgili Abdullah Ağar da. Örneğin en önemli şeyimiz bizim yıllarca İsrail'in Heronlarını kullanmak durumunda kaldık ama bugün artık kendi insansız hava uçaklarımız, kendi insansız hava taarruz silahlarımız mevcut. Dolayısıyla önemli kalemler diye tabir edeceğimiz noktalarda Türkiye çok ciddi bir noktaya geldi. Dolayısıyla İsrail'e bu konuda ihtiyaç en aza inmiş durumda. Bu konuda bir hatırlatma ihtiyacı hissettim. Sizlerden de ricam hem İsrail tarafında hem Filistin tarafında bu tip kara propagandalar, yani Türk şirketlerine hedef gösteren, işte Türk devletini hedef gösteren, örneğin Gazze meselesinin olduğu tarihten itibaren Türkiye ilk uçaklarını Mısır'a Refah kapısına ulaştırmaya çalışan ülke oldu. Dün Sağlık Bakanımız gitti. Yani yardımlar konusunda en üst seviyede sesini çıkaran, dünyanın vicdanı olan bir ülke oldu Türkiye her şeyden önce. Yani bakın İslam İşbirliği toplantıları yapıldı. Arap devletleri, İslam devletleri genel itibariyle yumuşak bir tavır takınırken Türkiye burada çok sert bir üslubu tercih etti. Çünkü içeride demin sevgili İslam sen de söyledin, 12 bin insan hayatını kaybetti. 4 bin insan da enkazların altında ve Türkiye her ne koşulda olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun mazlumun yanındadır. Bunu bir gazeteci olarak gittiğim her savaş bölgesinde gördüm. Ukrayna'da da gördüm bunu. Filistin'de de gördüm, Irak'ta da gördüm, Azerbaycan'da da gördüm. Ve savaşın olduğu her yerde, Libya'da da gördüm. Biz mazlumun yanında yer almayı tercih ettik, siyaseti değil. Dolayısıyla burada bağlayıcı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği ifadelerdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına son noktayı koymuştur. O yüzden bence Filistin'de ya da İsrail'de söylenecek her şey yorum ne olursa olsun Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözler zaten nettir.
Şunu söyleyeyim, Türkiye'nin duruşu dünyanın ülkelerin en iyi duruşlarından biri aslında, yani ileri seviyede. Ancak biraz önce söylediğim gibi yani sadece eleştirerek İsrail böyle bir utanacak bir ülke değil aslında. Yani 57 Müslüman ülkesi Riyad'da toplandı, konuştu, çok konuştu, güzel açıklamalarda bulundu. Ancak hiçbir su damlasını Gazze'ye girmeye gücü kalmadı, yani olmadı. Böyle çocuklara ya da bebeklere mamak girmesine imkanı olmadı. Tamam çağırdılar, ateşkesi çağırdılar, hatta Fransa'da çağırdı, birkaç Avrupa ülkesi ama durmuyor. Ateşkes olmuyor. Dolayısıyla evet, Türkiye'nin duruşunu değerlendiriyoruz. Sunduğu insani yardımları değerlendiriyoruz ve en ileri seviyelerde olduğunu da takdir ediyoruz. Ancak benim söylediğim gibi İsrail durmuyor. Yani gerçek ciddi bir adımlara ihtiyaç vardır, gerek vardır. Çünkü bu zaman konuşmanın zamanı değil. İcra zamanıdır, icra vaktidir. Şimdi uluslararası dediğim gibi biraz izliyor ve Türkiye'ye karşı biraz kara propaganda doğru yapıyor. Ancak size bir bilgi olarak sunabilirim ki Filistinlilerin çoğu Türkiye hakkında olumlu, güzel bir imge diye düşünüyorum. Eleştirenler var. Ya da işte eleştiren demesem bile yani ölüm altında bir insan, ölümü her gün, ölümü her gün tadan insan her şey yapabilir. Yani insanlar evet protesto yapıyorlar, sokaklara çıkıyorlar, birkaç Coca-Cola'ya boykot yapıyorlar. Ancak bu yerde bir şey değiştirmiyor. Ne zaman İsrail değiştirebilir? Ciddi bir kayba maruz kaldığında gerçekten değiştirebilir kendi politikasını. Çünkü bizi insan görmüyor. Hayvan görüyor. Hatta Batı'ya göre insan hayvan hakları vardır. Bizim hakkımız yok. İsrail'in kendisini savunma hakkı vardır. Ancak Filistinlilerin kendisini savunma hakkı var diye diyen böyle bir politikacı lider yoktur. Maalesef. Bütün dünya bizi attığını böyle biz hissediyoruz Filistinli olarak bazen. Ve bütün dünya bizden vazgeçti diye bazen hissediyoruz. Bu yalnızlık ya da bu acı durumdayken gerçekten yani ne yapabilir? Ne yapılabilir acaba? Dünya niye bu kadar sert? Yani Ukrayna'ya karşı, Rusya Ukrayna'ya karşı bir savaş açtığında biliyor musunuz hocam kaç tane? Siz biraz önce şey söylediniz. Böyle bir uluslararası hukukuna karşı böyle özel şirketler böyle bir durum durdurmaz. Rusya'ya karşı Avrupalılar ne yaptılar? 3000'den fazla yaptırım yaptılar Rusya'ya karşı. Böyle bir hukuk ya da böyle bir şirketler ya da ticaret açısından, para açısından her taraftan kuşatma yapmaya çalıştılar. Eğer Ukraynalı bir insan sabah silah tutuyorsa bu kahraman bir